Kendimiz için olmayacaksa kime ihsan edeceğiz, nasıl ihsan edeceğiz? Bunları öğreneceğiz. Tamam mı? İnsana ihsan edeceğiz. Hep beraber birbirimizi, dostlarımızı seveceğiz. İnsan seveceğiz. İnsanları sevmeye başladığınız zaman göreceksiniz ki hayatınız da değişmeye başlıyor. Tamam mı? Bu çok basit bir prensip. İnsanları sevmeye başlayın. Mutluluğunuz da artar, sükunetiniz de artar, içinizdeki barış artar, her şey. Tek derdimiz dünyada sevgi yok. Kendimizi sevmek var. O kadar. O yüzden şimdi bir değişim yapacağız. Ve huzurun aslında başkalarını sevmekte olduğunu göreceğiz. Bunu da yaparsak hep birlikte başarılı oluruz. Göreceksiniz manevi yol çok güzel. Böyle arada sırada o tür şeyler desem dememin nedeni sıkıntı olmadan çocuk büyümez, adam gelişmez. O yüzden Yaradan da bizleri biraz öyle yapması lazım. Ama sıkı giden birisi, önden koşan birisi bunları çabuk aşar. Çünkü hemen görür olayı. Önden koşuyorsa, çalışıyorsa, çaba sarf ediyorsa, gidiyorsa hemen tak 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 tak.